Selam arkadaşlar. Bugün sizlere sıfır yaka spor bir ceket çalışması yapacağım. Altına da kısa dizde bir etek çalışacağız. Çalışacağımız ölçü 46-48 beden uyumlu bir ölçü olacak arkadaşlar. Şöyle mavi bir kumaş tercih ettik. İlk önce eteğini çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra ceketini keseceğim. Sıfır yaka basit bir çalışma olacak. O yüzden başlıyorum. Ölçüyü bir söyleyeyim arkadaşlar. Etekte kullanacağım boy 55 santim. Basen ölçüsü 114 yani 57 santim. Bel ölçümüz de 94 arkadaşlar, 47 santim. Yani 46 ile 48 arası bir beden çalışması olacak. Cekette de ölçümüz kısa bir ceket kemerde olacak. Boyumuz 60 santim arkadaşlar. Beden çevremiz normalde 116 ama biz 120 üzeri çalışacağız. 42 robamız var. 13 omuz ve 60 kol var arkadaşlar. Hemen etekten başlıyorum. Etek normalde kemerli olmayacak arkadaşlar. Pervazlı bir çalışma olacak. Pervazlı bir çalışma olduğu için pens boyumuzu biraz uzun tutacağız. Onu peşinen söyleyeyim. Normalde 8 santim standart çalışırım. Oturum yüksekliğini biraz uzun tutacağım. Çünkü kemer takmayacağım. İçe pervaz çalışacağız. Yani artı kemer olarak oturum kullanacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Kumaşımı gönyeleyip çizdim arkadaşlar. İçe pervaz çalışacağım için daha önceki çalışmanın tam tersini yapıyorum. Bakın 1 santim aşağıdan, ana çizgiden 1 santim aşağıdan 55 boy diyorum arkadaşlar. 4 santim de katlama payım. 19 santim basen düşüklüğü verdim. Çünkü kemer olmayacak arkadaşlar. Pervaz olacak, içe kemer olacak. Çizdim. Bakın ana çizgilerimi çiziyorum. Boy. Ve katlama payı. Basen ölçüm 57 demiştim arkadaşlar. Bakın 57'nin yarısını kullanıyorum. 28,5. Pay istediğimiz 1,5 ya da 2. Ben 1,5 kullandım. Bel ölçümüz 47. Yarısı 23,5. Pens payını verdim. Dikiş payını verdim arkadaşlar. Dar bir etek, yırtmaçsız bir etek olacak.
Ve basenden sonra arkadaşlar düz indiriyorum. Bakın. Dizde dar bir etek çalışması olacak. Pense yerimi de ayarlıyorum. Dediğim gibi standartta 8 santim kullandığım pensi 11 santime çıkartıyorum. Çünkü pervazlı bir kesim olacak arkadaşlar. Pens yerimi de çizdim. Pens çalışmasını yaptıktan sonra ön olayımı arkadaşlar 1,5 santim kadar düşeceğim. Bakın şöyle önü düşeceğim. Hemen kesiyorum. Ön bedeni kestim. Çizgileri tutturuyorum. Arkaya 3 santim bir pay veriyorum. Fermuar takımı için arkadaşlar. Dilersek açık yırtmaçla çalışabiliriz. Ama biz yırtmaç çalışmayacağız. Ve o çizdiğim 3 santimin üstüne arkadaşlar ön bedenimi oturtturdum. Bakın 3 santime denk getirdim. Ön bedene pens çalışmışım, pay vermişim, basene pay vermişim. O yüzden arka fermuar payını çıktıktan sonra birebir aynısını kesiyorum. Pens yerini ön arka olarak çıtlatıyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi pervaz çalışmasını ben keseyim ama bundan keseceğim aslında. Şöyle anlatayım size arkadaşlar. Yapışkanını yapıştırdıktan sonra, bakın yapışkanı yapıştırdıktan sonra geliyorum. Yapışkan yapıştırdıktan sonra, pens çalışması olduktan sonra pens ve yapışkan önünü düşüyorum ve geliyorum kata kat getiriyorum bakın. Pervazımı katı sıfırladıktan sonra net bir şekilde kesiyorum arkadaşlar bakın. Pens çalışmasını yapıyorum. Geliyorum. Şöyle iç pervazını birebir aynı kesiyorum. Bakın. Ama ne zaman kesiyorum? Yapışkanı yapıştırıp pens çalışmasını yaptıktan sonra kesiyorum. Ben şu an emaneten kestim görün diye. Ve geliyorum 4 santim kalınlığında, şöyle 5 santim kalınlığında. Bakın içe pervaz yapıyorum. İç kemer hazırlığını yapıyorum. Dediğim gibi çalışma dikiş esnasında yapılıyor. Ama ben göstereyim yine size. Evet. Ceket olayın için arkadaşlar kumaşın kenar kısmı benden yana, çizgilerini tutturuyorum. Klap olayını ayrıyetten çalışacağız. Kendinden dönmüyoruz. O yüzden kumaşın kenar kısmını bakın çiziyorum. Kenar kısmını atacağım arkadaşlar. Kenar kısmından sonra ceketin üst üste kapama payı dediğimiz önden 2 santimi veriyorum. Bakın 2 santimi veriyorum. Ve yakamı çiziyorum. Yakam kenar çizgisinden kapama haricinde 8 santim ölçtüm bakın. Aşağıya doğru da 9 santim ölçtüm. Yaka oyuntumu çiziyorum. Sıfır yaka bir ceket çalışacağız arkadaşlar. Omuz açım, omuz bitiminde 3 santim.
1 santim boyunu düşüyorum omuzdan dikiş payı olarak. Boyum 60 diyorum bakın. 60'ı işaretliyorum. 4 santim katlama. Bu bedende 28 santim göğüs düşüklüğüm var. Kol oyuntusuyla alakalı değildir. Boyumu çiziyorum. 4 santim katlamamı çizdim. Kapamadan sonra 116 idi benim beden çevrem. 4 ekleyip 120 üzeri kesiyorum arkadaşlar. Çok bol kesmeyeceğim. 60 olarak kullanıyorum ve bakın 30 olarak işaretliyorum. 1,5 santim dikiş payı. Omuz ölçüm 13. Dikiş paylarıyla 14,5 olarak işaretliyorum. Kol oyuntumu çiziyorum. Bakın. Yanı birleştirdim. Ve yakamı kesiyorum bakın. Spor bir ceket olacak. Kumaş kenarını kesiyorum. Pens olayını ayarlıyorum arkadaşlar. Göğüs altından aşağıya doğru pens çalışacağız. Bel üstünde oturma olacak. Tabi net çizmiyorum çünkü komple telalayacağım ceketimi. Ondan sonra pens çalışmalarını yapacağım. Bakın şimdi arka bedeni kesiyorum.
Salaş bir ceket olmayacağı için arkadaşlar arka ortaya bir dikiş çalışıyorum. Önce düz çiziyorum bakın. Sonra oyuntularını yapacağım. 3 santimi, pardon 2 santimi direkt 3 santimin üstüne denk getiriyorum. Bakın. Çizgileri de tutturdum. Dikkat ediyoruz. Arka 3 santim omuzu çıkıyorum. Ön yakayı 8 açtığım için arka yakayı da 8 açıyorum. 14,5-15 omuz. Bakın arka yakamı çizdim, oyuntumu. Kaldırdım. Robama bakıyorum. Roba ölçüm kaçmış arkadaşlar? 42. Bakın 21 santimi işaretliyorum. 1 santim dikiş payı veriyorum. Evet, arkayı da kestik. Şimdi şöyle gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Arkaya da pens çalışması yapacağım. Yine bel boşluğu olan yere pens çalışmamı yapacağım. Bir de ekstradan arka bel oyuntumu yapacağım. Bakın. Cetveli ters tuttum. Pensin karşısını baz alarak bakın bele doğru. Sonrasında aynı şekilde bakın cetveli ters tuttum ve belimi oydum. 2 santim kadar bir bel oyuntusu yaptım. Bunu yapmamız gerekiyor. Kumaşımı ortadan açıyorum bakın. Ve bel oyuntumu yaptım.
Bir kol kesiyorum şu an. 17 santim kadar bir tepe kullandım arkadaşlar. Kol boyum 60 santim. 1 santim dikiş payı indim. 64 santim katlama. Kol ucunu 14 santim yapıyorum. 1 santim dikiş payı. Cetvelin ucunu kullanıyorum. Evet. Ortasını buldum arkadaşlar. Ve kolumuzun önünü bakın 2 santim kadar koltuk altına kadar ceket olduğu için oyuyorum. Karşımıza çıkan kolu göstereyim size. Çok şık bir ceket kolu çıktı arkadaşlar, bakın. Güzel bir fitil pamuk. Muhteşem bir kol çıkacak. Kolumuzun önü. Ne kaldı? Sıfır yaka dedim. Klapası kaldı. Klapa olayı nasıl çalışıyoruz arkadaşlar? Biraz büyük kesiyorum. Bakın. Hemen gösteriyorum.
Bak, boyunu 2 santim uzun tuttum. Eninden de 1 santim kadar uzun tutuyorum. Bakın eninden de 1 santim uzun tuttum. Birer santim büyük kesiyorum. Bakın 1 santim büyük kestim. Kaldırdım. 1-2 santim büyük kestim arkadaşlar. Telasını yapıştırdıktan sonra net kesimimi yapacağım. Bilginiz olsun. Tela yapıştıktan sonra net klapa kesimimi yapacağım. Ve arka beden bakın. Klapanın devamı, arka pervaz dediğim olay. Bakın dikiş payını tam kata denk getiriyorum. Bunu da bir yarım santim büyük kesiyorum. Bunun da yapışkanı yapıştırdıktan sonra arkadaşlar netini keseceğim. Bu da bunun devamı. Arka. Kaldırıyorum. Altına spor bir cep çalışacağım. Bilginiz olsun. Çift cep çalışacağım. Önden düğmeli, sıfır yaka. Şık bir şey olacak. Bunun resmini takım olarak size paylaşacağım arkadaşlar. Bugünlük kesim bu kadar. Bir dahakine görüşmek üzere.